Nedim de kendiyle yeni tanışacak çünkü. Evine attığı bu ilk adım daha başlangıç. Çok uzun bir yolun ilk adımı sadece. Nedim ikinci hayatına doğdu. Bu yaşında yeni doğmuş bebek gibi neredeyse. İlkokul çocuğuyken hayatı dondurulmuş birinden bahsediyoruz. Çocukluğu, ergenliği, gençliğinin ilk yılları bir çatı katında dört duvar arasında geçmiş bir çocuk. Dışarıyı bilmiyor. İçeriği de bilmiyor. En basit, en temel hepimizin gündelik hayatının parçası olan detayları... ...şimdiye kadar birileri onun için hep yapmış. Tıraş olmayı bile yeni öğrenen birinden bahsediyoruz. Hayatı bilmiyor. Kim olduğunun, nasıl bir insan olduğunun bile farkında değil. Nedimin yolu uzun. Uzun ve zor. Öğleye kalmadan demişti ana. Kaçırdık kesin. Geldi bile belki de. Ah kapılarda karşılayamadık gördün mü? Kenara çekin. Aa, ne kenarı kız? Yolda mı şaşırdın? Yok yok gelmedik daha. Kenara çekin dedim lütfen. Lütfen kenara çekin. Buyurun paranız bu sizin buyurun. Kız, niye gitmiş şimdi? Gidemem ben köşke. Olmaz, gidemem. Agah Bey beni içeri almayacak. Kovacaklar yine beni. Ben herkesin gözünün önünde küçük düşeceğim. Gitmem ben. Sen Agah Bey'den değil, kocandan korkuyorsun. Korkunun ecele faydası yok. Gideceğiz. İki gözün iki çeşme, ayaklarına kapanıp af dileyeceksin. Başka çare yok. O bize çare falan değil. Ya sen kendini söyledin. Senin bile yüzüne bakmamış. Senin yüzüne bakmayan benim yüzüme bakar mı hiç? Ona ettiğim eziyetler, hakaretler... ...bunların acısını bir bir çıkartacak benden. Ben onun gözünün yaşına bakmadım. O da benim bakmayacak babaanne. Başlatma şimdi gözünün yaşından. Hallemedim kallemedim. Karnındaki gözüne sokağa sokağa ayaklarına kapanmazsan... ...gözünde yaş kalmayacak akılsız. Hadi yürü. A -a. Yürü. Yürü ah. diyorum sana. Hadi, hadi gidiyoruz. Hadi yürü. Burada onlarca yıl yiyeceği bir tabak yemeği bile tek başına seçmemiş birinden bahsediyoruz. Kitap okumayı sevmesine rağmen aldığı eğitim bile... <laughs> Kaza yaşandığı zaman ilkokuldaydı. Kazadan sonra da onca ameliyat. Okula devam edemedi tabii. Biz ona özel eğitim aldırdık. Her şey yolunda iyi gidiyordu. Oturduğu yerden Fransızcayı, İngilizceyi öğrenmeye başlamıştı. Sonra ne oldu bilmiyorum. Birden her şey alt üst oldu. Kötüleşmeye başladı. Elinden ayağından vazgeçtim. Dilinden oldum. ...konuşamaz oldu. O zaman da zaten ne ders kaldı ne bir şey. Eğitimi yarım kaldı yavrum. E gerçekten çarpım tablosu biliyor mu? Şüpheli yani. Öğreneceği çok şey var. En önemlisi yaşamayı öğrenmesi gerekiyor. Önce gündelik, sıradan şeyleri halletmesi gerekiyor. Mesela akıllı telefon. Ha benim alalım. Yani akıllı telefon benim işim. Uzmanlık alanım o iş bende. Nedim'in öncelikle yeniden dört duvara kapanmadan dışarıda olması gerekiyor. Yaşıtları gibi yaşaması gerekiyor. Mesela neleri sevdiğini bile... Aa, müzik. Müziği çok sever. Yani iyi gelir anlamında. Pardon, bölmek istemiyorum ama bu ıı, akıllı telefon, çarpım tablosu, müzik zevki filan yani cık, bunlardan daha önemli şeyler var bence. Yani mesela Nedimin hafızası. Yaşadıklarını ne kadar hatırlıyor? Kocası geldi bu kızın. Hala yasak yasak. Olacak iş mi bu? Vallahi şimdi burada yangın var diye bağıracağım. Dağ başım burası ayol. Dağ başı değil, Karaçay Köşkü burası. Ne ben, ne başka Allah'ın kulu kimse de Agah Karaçay'ın yasak dediğine kapıyı açamaz. Civan! Baban ne? Civan! Gel, gel yavrum sarı damarım. Gel yavrum bak, babaannenle ablana neler ediyorlar. Dikmişler kapıya Şanlı Efendi'yi, yasak da yasak. Dilenci miyiz biz ayol? Ya tamam, sakin ol babaanne. Estağfurullah, o nasıl laf ya? Civan, durumu sana nasıl istersin babaannene? Biz bu durumu çok ezber ettik. Şimdi sen gör bakalım, bu ezber nasıl bozuluyor? Babaanne, bak içeride zaten doktor falan var. Gel ben size bir çay ısmarlayayım, ha. Şurada bir çay bahçesi var, hadi. Bekle sen burada. Biz o çayı içeride, damadımla, höpürte de höpürte de içeceğiz. Çekil bakayım sen. Yasaksa ona yasak. Bana da yasak değil ya. Ama şimdi babaannem de haklı. Dün de düğündeydi. Ayıp oluyor yani. Alalım içeri abi. Sadece siz Neriman Hanım. Ablana sahip çık. Beş dakika içerideyiz. Çekilin bakayım. Tifan. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.